Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Ali. Bugün sizlerle yeni gelen Aralık güncellemesinin videosunu çekeceğim. Yani şöyle söyleyeyim, gene boktan bir güncelleme getirdiler. Sadece iki tane kahraman getirildi. Yani nasıl diyeyim, büyücü kahraman ve kargonun dışında başka bir şey sunmadılar. Hiçbir şey sunmadılar. Başka ve yine oyunu bayağı bozan kahramanlar getirdiler saçma sapan. Zaten ben artık oyunu da bırakmayı düşünüyorum. Bu kadar saçma sapan güncellemeler getirdikleri için oyun çıktıktan sonra da oyunu bırakmayı düşünüyorum. Detayları zaten short videosuna vermiştim ama ben yine burada da söyleyebilirim. Şöyle söyleyeyim, bu arenaya çıkmak için bile 1,5 ay uğraştım. Baya baya sıkıntılı şeyler var. Şöyle, oyuna zaten fazla iyi güncellemeler gelmiyor uzun zamandır. Ben Brawl Stars'a zaman 2000'de başladım. Onu bir 2,5 yıl oynadım ancak o zamanlar Brawl Stars bu kadar kötü durumda değildi kesinlikle. Clash Royale zaten kötü durumdayken sonradan içerik üreticileri sayesinde patlamış durumdaydı ve şöyle söyleyeyim, oyun tekrar patladıktan sonra biraz adam gibi güncellemeler getirmişlerdi. Şimdi gene saçma sapan güncellemeler getirmeye başladılar ve ben yani şey yapacağım ya. Tabii ben artık yani bırakmayı düşünüyorum oyunu. Şu 17. arenayı da geçtikten sonra gerçekten biraz daha oynayacağım. Yani oyunu oynamayı biraz daha devam edeceğim. Ancak bir süre sonra gerçekten bırakacağım oyunu. Çünkü gerçekten adam akıllı bir güncelleme getirmiyorlar. Sürekli saçma sapan güncelleme getiriyorlar. Brawl Stars'a da tabii saçma sapan güncelleme geliyor. Buffy'ler gelmiş en son. Çok saçma sapan bir şey gene. Hiç gereksiz bir şey. Ama en azından onlar Buffy'ler dışında bir şeyler daha sunuyorlar. Yani sadece iki tane saçma sapan kahraman için güncelleme yaptı adamlar ya. Ve yani sadece Buffy bir şey sunmadı. Adamlar yine oyuna daha da böyle yani free to free, yani F2P yapacak, oyunu F2P yapacak bütün ögeleri kaldırıyor adamlar. Kaldırmaya çalışıyorlar. Oyun manyak bir şey. İyice manyak hale geldi. Bunu yaparken çok maça odaklanamadık. Biraz sıkıntı oldu. Ama şimdi maça odaklanalım. O yüzden şimdi maça odaklanalım. Burada hançer düşüşü oynuyordum evet en son. Şimdi daha Prenses Kulesi'ne tekrar döndüm. Çünkü yani ne yapayım dedim. Yani pek çok taklayı attım. 21 takla attım. Şu anki destem de bu arkadaşlar. Bu destede 16. arenaya geçen en çok yardımcı olan deste de bu oldu. Çünkü pek çok deste denedim ama en çok bu desteden verim aldım. Bu desteyi de bayağı uzun süredir kullanıyorum gene. En çok bu desteden verim aldım zaten. Bu maç güzel açıkçası. Evet, Olmaz yani. Şimdi farklı için. Evet, çok da umurumda değil. Evet, bu arada evrim falan da benim 40 takla attım ya. Gittim evrim aldım anasını satayım. Evrim aldım bir tane. O da Caner Ejderhası'nın evrimi oldu. Yani çok çok şey yaptım. 40 takla attım 8 yok. Neyse artık iyi oyunu deyip satalım maçı. Zaten kazanamayacağımız ortada. 3 dakika iyi oyunu gitsin. Satmadık anasını satayım. Vay arkadaşlar. Çok iyi gitsin. Evet. O'ya bak, bir de dalga geçiyor. Peki. Allah, oyun iyice terledi de bozacak anasını satayım. Bayağı sinir bozucu bir oyun. Sinir bozucu yani, aşırı da pay to win de bir oyun, aşırı sinir bozucu. Ben de çok yetenekli de değilim ama yani mesela ben Brawl Stars'ta çok yetenekliydim. Yine Brawl Stars'ı ilerlemek daha fazla. Brawl Stars'ta ilerlemek fazla kolay geliyor biliyor musun? Yani şöyle söyleyeyim. Gene Brawl Stars'ta pay to win'lik var ama şöyle söyleyeyim, eskiden mesela 10.000 kupayı geçtikten sonra birazcık zor olurdu oyun. Gerçekten bir şeyler yapman gerekiyordu. Oyun gerçekten zor durumdaydı. Yani zor değil. Yani şöyle söyleyeyim, mesela Brawl Stars'ta da 10.000 kupadan sonra mesela oyun biraz zorlaşırdı gerçi. Orada gelişmek biraz daha zorlaşırdı. Ben mesela 18 kupa olduğum dönemleri hatırlıyorum. 10.000 kupaya kadar gerçekten kolay ilerler ancak 10.000 kupadan sonra biraz zorlaşmaya başladı. Yani gelişmek zor olurdu. Ne bileyim, zaten en çok yapanlar 60 bin 70 bin kupa falandı. Şimdi bayağı kolaylaşmış oyun gibi. Zaten ben en son bir turleşte bir oynamıştım bir daha. O ara var ya, çok hızlı şekilde sadece bir haftada 1500 kupa falan kastım. Tabi bu şey de olabilir. Tamamıyla yeni açtığım ve oynamadığım karakter oynadığım için, yani o ilk defa çıkan karakteri 10 rütbe yükseltmeye çalıştığım için de böyle bir durum yaşamış olabilir ama yani oyunda eskiden 60 bin 70 bin kupa yapılabiliyorken en fazla. Şimdi oyunda 200 bin kupaya ulaşan var. Anlatabiliyor muyum? Yani gerçekten oyunda bir kolaylaşma yapılmış. Ama Brawl Stars yani bilmiyorum yani Brawl Stars fazla kolay, Clash Royale abartı zor gibi. Zor da değil aslında yani para ya zor da şöyle söyleyeyim, parasını yapan oyunu gayet kolay şey yapılması çok sıkıntı. Oyun zaten zor bir oyun en başından beri. Ama parasını yapan her türlü kazanabilmesi oyunda sıkıntı. Dur abi, bugün çok kötü. Bir dakika bekle. Bugün çok kötü. Bir dakika. Dur. Evet, ne yazık ki bu son maçı da kaybettim. Şu maçı kazanmamız lazım ama gerçekten şu maçı kazanalım. Kazanmadan bitirmeyelim diyorum şurayı. Kazanmadan bitirmeyelim. Kazanmadan bitirmeyelim. Bir dakika. Evet, bir tane maç kazanalım.
Bunu yapacağım diye düşünüyorum. Bakalım ama belki onu da yapmayız. Çok sıkıntıda kalırsak onu yaparız belki. Dur. Ben çok sıkıntıda kalırsak yaparız. Muhtemelen de. Ama dediğim gibi artık 15 liradan kurtulduk aslında. Ara sıra farklı testler deneyebiliriz. Dediğim gibi. Çünkü 15, 16 arenaya girdik artık oyun daha da zor. Daha da farklı mekanikler falan geldi. Yani oyun değişiyor her arenada. Daha da zorlaşıyor. Yaşabiliyor. Zaten artık 500 kupa yani eskiden 1000 kupaydı. Şimdi 15 liraya geçtikten sonra 500 kupaya çıktı. Ve ben de tam o arenayı zaten tam da o miladi arenayı, o milat sayılacak arenayı geçemedim. Artık gerçekten zorlaştı oyun yani. Bugün falan iyice zorlaşıyor. Çok sıkıntı yani yani. Evet. Sonra hasar veriyorsun. Ama hasar veremiyor. Sonra biraz yaklaştırıyorlar. Şimdi çok yapmaya çalışıyorum. Şimdi şu anda çalışmaya çalışıyorum. Bir tek ben var. Sonuçta dediğim gibi sorun yok. Biz de kurabiye yapmamız lazım. Lütfen bir falan falan gidiyor.
Niye öldürüyorlar? Şu an beni atmayacağım burada. Tamam. Hayır ya. Çok şey. Ama şey yaptım. Ben bugün günümde değilim anlaşılan. Neyse boşver, ben daha fazla maç kazanamayacağım anlaşılan. Neyse biraz daha. İşte ben videodan sonra maç kazanıp geleceğim arkadaşlar bu arada. Biz videoda birkaç bir şey yapacağım. Onları yaptım. Bayağı böyle kuralları falan arkadaşlar. Bazen açmak zorunda oluyorum. Baya baya şey yaptım. Baya baya bir eksi yaptım. Var.
Derken bir tane adam, iki tane adamın kullandığını gördüm. Yeni mi eklendi dedim. Meğersem daha önceden eklenmiş. Tuhaf geldi. Şurada bayağı ödül biriktirdik bu arada. Savaş flaması falan açalım. Flamayı da bir yenileyip bayağıdır bu şeyi kullanıyoruz. Yani bayağı değil mi? 2 haftadır falan. O şey yani o şeyi de bayağı kullandık. Değiştirme vakit mi buldum anasını? Tamamıyla şeyi geçmeye çalışıyorum. Tamamıyla 16. arenaya geçmeye çalışıyorum. Gerçi 16. arenaya geçmeye çalışıyorum. Böyle 15. arenada ilk başlarda sadece 15. arenada böyle belli bir kupaya ulaşmaya çalışıyorum. 5200 kupayı geçmek falan gibi hedefim vardı. Sonradan bu hedefi 16. arenaya çıkmaya genişlettim. Bayağı zorluyor çünkü bu şey. Hepsini de almış olduk. Hepsini de almış olduk. Şu an şöyle söyleyeyim. En azından şimdilik bir şeyimizi bir tane flama yapacaktık. Onu bir yapalım. Nerede o flama? Müzik gitti. Bir dakika, şuradan bayağı bir flama açtık. Şimdi şurada bir tane şey flaması var. Böyle çok uyumlu. Şunu kullan. Bir tane şey, tamam dur kaydedelim. Şurada bir tane şey. Sonra bunu şey değiştireceğiz tabii ki. Bunu daha sonra değiştireceğiz. Bunu da kullanalım. Aynen, kaydet. Güzel oldu. Bu güzel bir şey yaptık. Şimdi ben video şimdi bir dakika. Şeyleri, ustalıklarını falan açalım, kartlarını bir dakika. Bu kartların ustalıklarını falan açalım. Ya bu ne abi, bir dakika ya. Çok şey. Şimdi şurada bir tane daha ustalık yapmışım. İki ustalık yapmışız maşallah. Baya baya şey yaptık zaten. Baya baya biriktirmişiz ustalıkları. Şu an iki tane ustalık açmışız yine bunun da. Yine bir tane ustalık açmışız. Bunu bir ara bir kere kullanmış böyle çok kısa bir zamanında. Bunları bir çok kısa bir zamanında kullandığımız oldu. Bazen bu desteden de vazgeçtik. Bazen aralarda farklı farklı bir sürü deste diyorum. Ama aradan en çok verim aldığım bu oldu. Yani. Bunu bile denedim aynen. Bunu bile denedim yani. Maşallah. Vallahi o kadar zor duruma düştüm ki yani Mega Şövalye kullanmak zorunda kaldım. Bu arada artık Kule Prensesini yükseltelim. Milletin canı hep 3000 3000. Ben hala 2700'de kalmıştım. Sonunda yükseltmeyi başardık. Balonu da yükseltelim. Balonumuz da artık 9. seviye olmasın bir zahmet. Sonunda güzel. Balonu da her zaman kullanmıyorum. Çünkü sadece atak yapılıyor bu kartta. Hiçbir şekilde savunma yapılamıyor. O yüzden her zaman öyle zıt pıt kullanmıyorum bunu. O balonu böyle şey şey yapıyorum. Bunları da bayağı biriktirmiştik ama bunları biriktirmeye devam edeceğim güç puanlarını. Şey yapmaya devam edeceğiz. O kadar da değil. Bunları biriktirmeye devam edeceğim bir. Şuradan bir tane günlük hediyemizi açalım.
Evet arkadaşlar, şimdi videoyu sonlandırıyorum. Bir dakika, şuradan bir tane bir şey daha açtım. Ne lan? Ne alaka? Bir tane ödülü aç. Aa, en baş ödülü açmayı mı unutmuşuz? Nerede o açmayı unuttunuz ödül? Şurada bir ödül unutmuş. Heh, tamam. Aa, kart üzerine işte. Geçici sürene bir kartı şey yapacağız değil mi? Nerede o kart? Bir dakika. O kart nerede? Kartımız nerede bizim? Bir dakika, bir tane kart. Şey destemizden seçelim. Şuradan alalım. Oğlum büyük kitaplarımız falan da kaldılar ya. Kötü oldu. Neyse, bir tane kart seçelim. Bunlar hangi kart seçebiliriz? Şimdi bunu bir geçici seviye 10.000 seviye yapak mı? Çok güzel olur biliyor musun? Çok güzel olur arkadaşlar, biliyor musun? Haydi bismillah. Evet, güzel. Şimdi ben videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. O maç kazandıktan sonra ben geleceğim burada size göstereceğim maç kazandığımı da arkadaşlar. Ama şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay. Bu arada bu şeyleri, bu bahsi geçen şeyleri en son oyunu tam bıraktığım zaman açacağım. Onu da söyleyeyim. Clash Royale videoları belki gelmeye devam eder ama muhtemelen ama oyunun popüler çok düşerse onu da bırakırım yani. Neyse, video sonunda kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bir tane maç kazanmayı başardım. Bu arada şu şeyimizi de alalım. Kraliyet paketimizi de yükseltmesini de alalım. Şöyle söyleyeyim, evet bir tane maç kazandım. Hatta az da arkadaşlar adamı şey yapacaktım. Adamı az daha 3 taç çekecektim. Zor elimden kurtuldu da. Yani süre yetmedi daha doğrusu. Bir saniye daha uzun olsa 3 taç çekecektim. Şöyle söyleyeyim, şu son zamanlar çok fazla bu arada Goblin gördüm. Bu oynadığım 4 maçta bayağı bir Goblin kullanan kişi karşıma çıktı böyle 4-5 maç hatta. Bir de o 15 ayına çıkmadan önce o son maçı şey yapıyorsun. 15. ayda oynadık. Neyse işte. Ayrıca size bir şey daha diyeceğim. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, şunu da söyleyeyim. Ben arkadaşlar oyunda fazla iyi bir birisi değilim zaten. Bunu ben de biliyorum arkadaşlar. Bunun yüzüne vurmayın videoda. Bunun yüzüne vurmanıza gerek yok, onu söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar şu Tom'un denen kartı bir türlü açamadım. Bakın göstereyim. Yani kaç arena öncesinin kartı Tom'un. Hala Tom'u bulamadım. Tom'u nasıl çıkardım bilmiyorum. Şu anda barbar olarak zaten. Yine Tom'un ihtiyacını karşılıyor da yani yine de bu Tom'un bayağı uzun süre çıkmaması sinirim bozuyor. Bir şey daha diyecektim ek olarak ama ondan sonra hatırlarsam yorumlara yazarım. Artık çünkü şu an hiç hatırlayamadım. Bayağı uğraştım, hatırlayamadım hiç. Neyse, video sonra kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars hakkında, Clash Royale hakkında da konuştuk. Şimdi soracaksınız Brawl Stars mı daha iyi bana sana göre Clash Royale mi diye.
Arkadaşlar, benim düşünceme göre yani normalde Clash Royale Brawl Stars'ın iyi oyun tabii ki. Ama şu anki hali değil abi. Şu an Brawl Stars da kötü durumda. Evet, Brawl Stars da gayet kötü durumda ama Clash Royale bana kalırsa daha kötü durumda, daha da pay to win'leşmiş. Bu göre çok daha pay to win'leşmiş durumda. Yani şöyle söyleyeyim, Clash Royale tabii şu an Brawl Stars'a göre daha popüler ancak Clash Royale de şu ara düşüşte gerçekten ve şöyle söyleyeyim, içerik üreticileri olmasa Clash Royale de gayet ölüyordu. Tarihinde ilk defa böyle ölüm yaşayacaktı oyun. Ama şu an yani içerik üreticisi sayesinde bayağı kurtardı. İkinci Prime'ını falan yaşadı ama muhtemelen bundan sonra oyun bayağı bayağı düşüşe geçecek. Hatta şöyle diyeyim, böyle giderse muhtemelen oyun tarihinde hiç görmediği kadar düşüş yaşamış olacak. Yani ölecek gibi böyle giderse. Neyse ben videoyu sonlandırayım artık.